Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Kaya ve Zerrin evlenecek mi? Aliye Cihan'dan hamile mi? Cihan Aliye'yi kurtardı mı? Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovdu mu? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Kaya ve Zerrin bu bölüm evlenecek. Aliye Cihan'dan hamile kaldı. Cihan Aliye'yi kurtaracak. Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovmayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.